Şimdi Ankara'da Kızılay'da bir patlama sesi duyuldu. Son dakika gelişmesi ekranlarınıza yansıyor. Bu patlamanın elbette şu an için sebebi bilinmiyor. Ama hemen bir Ankara'ya dönelim. Haber Global muhabiri Emre Karaca o noktada. O patlamanın kaynağı nedir? Emre'den öğreneceğiz birazdan, bu bağlantıyı sağladığımızda elbette Emre'den öğrenmeye çalışacağız. Ankara'da Kızılay'da bir patlama sesi duyuldu. Şu an için gelen bilgi yalnızca sesin duyulduğuna ilişkin bir bilgi. Fakat dediğimiz gibi bu patlamanın neden kaynaklandığını henüz bilmiyoruz. Hemen Emre'ye dönelim ve soralım, bu patlamanın kaynağı nedir, biliniyor mu Emre?
Evet, meclisin açılmasına saatler dakikalar kala Ankara'nın tam orta noktasında İnönü Bulvarı'ndayız şu anda. Meclis hemen sol tarafımızda kalıyor. Sabah saatlerinde yaklaşık dakikalar önce burada bir patlama sesi duyulduğu belirtiliyor. Yani aslında burayı tarif etmek de gerekiyor. İnönü Bulvarı'nda bir yandan da polis sirenleri de sizler duyuyorsunuz şu anda. İşte kameraman arkadaşım Ümit Anar da gösteriyor. Olayın hemen ileride İçişleri Bakanlığı binasının önünde gerçekleştiği belirtiliyor. Ve yaklaşık olarak da on beş dakika önce olayın gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Silah sesleri işitildiği belirtiliyor. Silah sesleriyle beraber büyük bir patlama sesinin geldiği belirtiliyor. Peki ölü ya da e, yaralı var mı? Can kaybı var mı? Yaralı var mı? Henüz bu konuda teyit edecek bir açıklamanın gelmediğini belirtelim. Şüphesiz ki ilerleyen dakikalarda bu konuyla ilişkin olarak da yetkililer tarafından açıklama yapılacak. Şu anda Ümit Anar'ın kadrajında İçişleri Bakanlığı önünü görüyorsunuz. Bizler de buraya apar topar geldik. Hızlı bir şekilde bölgeye intikal ettik. Ee, bir yandan da işte polis sirenleri, işte İnönü Bulvarı diye tabir ettiğimiz bir yer. Burası çok e, aslında ana bir nokta, ana bir arter, ana bir arter ve bu noktada şu an gördüğünüz kavşakta sıkı kontroller alınmış durumda. Bizler de aracımızla zaten belli bir noktaya kadar gelebildik. Daha sonra da uzun metrelerce yürümek zorunda kaldık. İşte polis ekipleri, askeri ekipmanlar, askeri teçhizatlar da burada. Aslında şunu belirtmek lazım belki de. Zaten bir Ekim'de e, bugün meclisin açılması sebebiyle olağanüstü güvenlik önlemleri, güvenlik önlemleri alınmıştı. Ancak bu güvenlik önlemlerinin üstüne bir de böyle bir talihsiz olay yaşanmış oldu diyebiliriz. Şu anda kontroller e, son noktaya çıkmış durumda olduğunu belirtelim. Yeniden İçişleri Bakanlığı önüne doğru ilerleyelim. İşte metrelerce ötede hem ambulansları görüyorum, hem itfaiyeyi görüyorum, hem de polis ekiplerini görüyorum. Siren sesleri, yoğun bir e, yoğunluğun olduğunu da şu anda buradan ifade edebiliriz. E, tabii Ankara'yı bilenler buranın ne kadar ana bir arter olduğunu biliyordur. Ancak bizler de ifade edelim. Kızılay'a çok yakın bir nokta. Türkiye Büyük Millet Meclisi de hemen sağ tarafımızda kalıyor. Kameraman arkadaşım Ümit Anar'dan da rica edeyim. Şu ağaçlık bölgenin hemen arkası. Orada şu an görünmeyen bina, kadrajda görünmeyen bina E, Türkiye Büyük Millet Meclisi tabii büyük bir yoğunluk e, olacaktı bugün. Zaten e, bugün e, beklentiler yoğun bir e, güvenlik önlemleri alındığını söyleyebiliriz. Zaten kontrol noktalarında ekipler hazırdı. Ancak böyle bir olayın olması ki olay yaklaşık olarak yirmi yirmi beş dakika önce, belki yarım saat önce gerçekleştiğini ifade edebiliriz. Şu anda meclise giriş çıkışlar durdurulmuş durumda. Olağanüstü bir seviyeye çıkmış durumda şu anda önlemler.